Düğün yaptık. İyi iyi, iyi.
Öncelikle buradan herkese selamlarımı iletiyorum.
Ben nefesim aldım da iyi, gayet iyi. Peki midem kalkın başladı.
Zonguldak basını, özellikle tüm Zonguldak basınının bana olan ilgisi, alakası ve beni sevdiklerime, iyi haberlerime ulaştırdıkları için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Midem kalkın dese rahat olacak. İnşallah. Duacıyız. Allah selam söylüyorum oradan. O şimdi e, şu anda diyorum ya yeni yatış yapıyor daha.
Bu süreçte beni yalnız bırakmadılar.
Onun için işlem yapıyorlar. Daha onlar çatlak kırığını açamadı.
Hepinizden Allah razı olsun. Tabii milletvekillerimiz aradı.
Aleykümselam. Sen bana çok selam söyle.
Sevgili Bülent Kantarcı her gün her gün arayıp soruyor.
Yani biz o kendine inşallah inşallah.
Herkesten Allah razı olsun. Ahmet Çalıkoğlu Sayın Vekilim arıyor.
Allah'a emanet olun.
Beni arayan, beni soran bütün dernek başkanları, dernek yöneticileri, hepsine buradan selamlarımı iletiyorum.
Sağ olun.
Çok sevenim olduğunu fark ediyorum. Buradan bir iki mesaj vermek istiyorum. Gerçekten bu hastalık basit alınacak bir hastalık değil. O yüzden herkesin sosyal mesafeye, sosyal kurallara uyması gerektiğini buradan hatırlatmak istiyorum. İlk üç günüm çok kötü geçti. Şimdi Allah'a şükür biraz daha iyiye gidiyorum. Maske, mesafe kurallarına uyalım. İnşallah kimseye Allah böyle bir rahatsızlık vermesin. Hepinize buradan selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Allah'a emanet olun diyorum.